Çalı Krallığı'na hoş geldiniz. Ben Erhan. Bu videodaki konumuz Swisstech'ten on biri bir arada çok işlevli çakı. İzlemeye devam edin. Ee, videonun ilk birkaç dakikasında sesle ilgili biraz sıkıntı olabilir. Arkada e, makine çalışıyordu. Ondan kaynaklı bir e, uğultu var işin açıkçası. Şimdiden özür dilerim sizlerden bunun için. Hızlıca başlayalım isterseniz. Swisstech on biri bir arada bir alet. Daha çok bir pensenin yarısı gibi görünüyor. Biliyorsunuz daha önce ben de bir tane Leatherman'dan yapmıştım benzer bir şey. Şimdi bunu gözden geçireceğiz. Ee, Swisstech dediğim gibi çok uzun zamandır alıp denemek istediğim, kalitesini ölçmek istediğim bir ürün. sekiz C R on üç Move bıçak çeliği ve geri kalanına sadece paslanmaz çelik demişler. Ömür boyu garanti demiş. Bunun <laughs> ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum. Şimdi burada komik bir şey var. İsveç işçiliği, Amerikan inovasyonu, Çin üretimi. <laughs> on biri bir arada demelerinin nedeni on bir tane alet olması değil. Bir alette birden çok işlev olabilir. Buradaki her zaman bu tarz çok işlevli aletlerde veya çakılarda bahsedilen şey işlevdir alet sayısından ziyade. Gördüğünüz gibi tek bir ucun üstünde bir tarafı yıldız, bir tarafı düz, iki işlev olarak sayıyor. Bakıyorsunuz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Burada da iki tanesi var. on ve on bir. Neler var? Dediğim gibi düz ve yıldız tornavida normal altı milimlik bit uçlarını alıyor. altı otuz dört yanlış hatırlamıyorsam tam olarak. Testere, bıçak, kablo sıyırıcı, konserve açacağı, ip kesici, düz tornavida, burada bir tane makas, cetvel ve aslında bir fonksiyon olmasa da fonksiyon diye geçen e, bel klipsi, cep klipsi. Hadi açalım bakalım kutuyu şimdi.
Şöyle bir tek tek bakalım. Bu kullanım kılavuzu üstünde deneyeceğim. Fena değil gibi keskinliği. Birkaç malzemede daha deneme yapmak istiyorum. Oldukça düz, temiz kesikler atıyor gördüğünüz gibi. Bıçak fena değil bu anlamda. Şimdi testere ile devam edelim. Biraz ortalığı kirletelim. Leatherman'dan ziyade Victorinox'un testerelerine benzer bir testere var. Ağız yapısı olarak. Evet. Çok sağlam tutamasam da şu anda bunu bir yere tutturmadığım için fena değil. O Victorinox testeresi hissiyatını vermiyor. Görüntü benzese de tam olarak o hissiyatı verdiğini söyleyemeyeceğim. Ama ilk izlenim için fena değil. Pekala bakalım burada neler var. Önce tornavida. <clears throat> Çift taraflı. Burada bir top var. Bu top sayesinde sıkışıyor buraya ve düşmüyor. Bir tarafı düz, bir tarafı yıldız. Bir numara yıldız. <clears throat> Ee, bir yay sistemi kullanmışlar. Ne kadar görünüyor bilmiyorum şu anda. Şu arkadaki perçin bu yay sistemini tutuyor ve bunda herhangi bir kilit yok gördüğünüz gibi. Ee, sadece o yay sisteminin verdiği gerginlik, yani kayar eklem gibi bir mekanizma yapmaya çalışmışlar. Tam olarak aynı şey olmasa da. Pekala. Burada çok zor çıkan, bu arada biraz zor hareket ediyor. Bu yeniliğine veriyorum. Ee, makas var. Makasın kolu tornavidanın altında kalıyor ve tornavidayı açmadan makas çıkmıyor. Ne güzel değil mi? <laughs> İsviçre tasarımı ya. Ee, ve Amerikan inovasyonu şu anda Çin malına yenik düştü. Yani bu tasarım, şu kolun e, tornavidanın altında kalması ve makası açmak, her açmak istediğinizde tornavidayı da yukarı kaldırmak zorunda kalmanız gerçekten inovatif bir hareket olmuş. Bu taraftaki üç tane alet var. Bu üç aletin de e, kilit mekanizması var. Yani tornavidanın kilit mekanizması yok. Ama makasım var. Şimdi deneyelim bakalım. Sıkıştırma yap. O. Makas hiç fena değil. Oldukça iyi <clears throat> iş çıkartıyor ve gene zavallı kullanma kılavuzuna, evet. Yani kağıtta da ipte de gayet temiz kesikler atıyor. Bu güzel. Makası sevdim. Bıçağı da sevdim. Testere çok görüntüsünün performansını vermiyor. Evet. Bunu çok üstünde durmayacağım. Konserve açacağı, şişe açacağı, aynı zamanda da kablo sıyırıcı. Ee, yani bu kablo sıyırıcılara bir çare bulurlar mı bilmiyorum. Ee, üstünüzde bir kablo sıyırıcı olması güzel bir şey ama ben bir elektrikçi değilim nihai itibariyle. Ufak tefek elektrik işleri evde gerektiğinde yapsam da bir elektrikçi değilim ve bu aletleri böyle e, pratik bir şekilde kullanmaya dair bir kas hafızam yok. E, bundan dolayı da biraz daha pratik şeyler tercih ediyorum, böyle kablo soymak vesaire gerektiğinde. Ama hiç yoktan olması iyi bir şey mi? Bence iyi bir şey. E, konserve açacağını Konserve açacağını niye koyuyorlar hala aletlere bilmiyorum. Yani normal bir şişe açacağı yeterli olacaktır. Konservelerin çoğu zaten e, artık kendileri açılabilen mekanizmalara sahipler. Konserve açacağının çok bir alette mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Şimdi ve bu ip kesici veya kesmeyici. Yani biraz şöyle hareket ettirmek gerekiyor. Fena değil. Ee, gördüğüm en kötü ip kesici değil bu anlamda. Ee, ama mükemmel de değil. Yani tek harekette bir anda e, kesecek keskinliğe sahip değil. Şöyle kağıdın üstünde yine deneyelim. Evet. Tahmin ettiğim gibi. Süper keskin bir ip kesici değil ama iş görüyor. Pekala. Hmm, çok derinlemesine gitmeyeceğim. Yani mesela burada tornavida olması, düz tornavida ince. Ee, evet bir mantık ama yani böyle bir e, standart bir bölü dört e, bit e, taşıyabileceğim bir şey varken e, birkaç tane uç, yedek uç yanımda taşırım ve e, onu kullanmayı tercih etmem. Yani bu tasarımın böyle uzamasının çok bir anlamı yok e, bence. Pekala. E, önümüzdeki günlerde bunu taşıyabildiğim kadar yanımda taşıyacağım. E, yani normal her gün taşıdıklarımın arasına e, girecek. Standart taşıdığım e, bıçağı oradan çıkartıp yerine bunu koyacağım ve e, normal günlük ihtiyacım içinde kullanmaya çalışacağım. Bakalım ne kadar e, iş görecek. İşin açıkçası bu tarz bir aleti istiyordum. Yani günlük olarak yanımda taşımak için. Şu anda sadece tek bir bıçak e, taşıyorum. O da Opinel No altı uzun zamandır. Ama bazı noktalarda işte bir tornavidaya ihtiyaç oluyor vesaire. Onun için de bunun gibi pratik, böyle üstünde tornavidası olan, bir bıçağı olan, e, bir makası olan, makas iyi bir şey. Gün içinde kullanmak üzere. E, bir şey taşımak istiyordum. E, bakalım bunu deneyeceğim. E, önümüzdeki günlerde. Tekrar bunun üstüne bir video yaparız. Şu anda ilk etapta bununla ilgili e, sevdiğim ve <laughs> aynı zamanda görür görmez nefret ettiğim şeyler var. Bunların üstünden e, geçelim beraber. Ve öyle kapatalım videoyu. Şimdi şunu denemek istiyorum. Önce bunun hakkında konuşmadan. Standart bir iki numara yıldız uç. Şimdi Şöyle bir sorun var ortada. Bu gördüğünüz gibi e, bu top sayesinde, bu bilya e, sayesinde buraya sıkışıyor ve sağlam bir şekilde kalıyor. İçinde herhangi bir mıknatıs vesaire yok. Ondan dolayı da normal bir ucu taktığınızda burada durması imkansız. Hatta bunu içeri kapattığınızda da yine gördüğünüz gibi herhangi bir şeye takılmadan düşebiliyor rahatlıkla. Ee, bu nefret <laughs> listesine girdi bile. Ee, şu anda deniyorum ama nefret listesine girdi. Neden nefret listesine girdi? Aslında bunun çözümü çok basit. Ee, bir, bu bilyayı bu aletin üstünde değil, burada yuvanın içinde yapabilirdiniz. O zaman her türlü aleti sıkıştırır ve tutardı. İki, ufak bir mıknatıs e, kullanarak bunu yapabilirdik. E, yani dibinde bir mıknatıs olurdu. O zaman yine bunları rahatlıkla tutardı. Modifiye edilebilir bir şey mi bakacağım. E, tornavida ile ilgili nefret listesine girmesine ikinci neden ise kilidinin olması, olmaması. E, kilidinin olmaması. Baktığımızda bu taraftaki aletlerden makas mesela. Makas, yani Victorinox'ta da mesela Victorinox'un makaslarını da çok seviyorum ve kullanıyorum da. Ee, Victorinox'un makaslarında bir kilit mekanizması yok biliyorsunuz. Ve gayet güzel çalışıyorlar. Yani makas kilide ihtiyacı olan bir alet değil. Ee, bu ip kesici veya koli açıcı ne derseniz deyin. Şimdi bunu ipi kesmek istediğinizde şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Buradan tutup çekeceksiniz. Bakın bu kilit tarafına doğru gidiyor güç. Çektiğiniz güç. Yani bu tarafa doğru tutup bir şey yapmıyorsunuz ki hani kilit mekanizması olsa bu eğilsin bükülsün kilit mekanizması olmadan. Zaten kilidin olduğu tarafa çekiyorsunuz. Onun için e, yine kilide ihtiyacı yok bu aletin. E, konserve açacağı yine yükü kilit mekanizmasının olduğu tarafa veriyorsunuz buradan bastırarak. Bundan dolayı yine kilit mekanizmasına ihtiyacı olan bir şey değil. Kilit mekanizmasına asıl ihtiyacı olan şey tornavida. Çünkü bunu bakın zorladığınızda gördüğünüz gibi kapanıyor. Yani bir şeyi zorlayarak sıkmak istediğinizde kilit mekanizması olmaması çok ciddi bir endişe bence. Ee, Modifiye edilebilir mi? Yine bakacağım. Çünkü burada bakın bir çentik var. Aynı bunların kilit mekanizmasına oturan çentiğine benziyor. Acaba bunu alıp bu tarafa takıp diğerlerini de çıkartıp bu tarafa geçirebilir miyim? Ve bu şekilde kullanabilir miyim? Bir bakacağım. Ama bu makasın tornavida açılmadan açılmaması meselesini çözecek herhangi bir şey yok maalesef. Çok saçma. Bu arada bıçağın tasarımı Leatherman tasarımı, rahat görüyorsunuz. Şu üstünde oluklar var, ne işe yarıyor bilmiyorum ama ee, kilidi gayet kuvvetli. Bununla ilgili herhangi bir endişem yok. Bıçak oldukça güzel. E, fabrikadan gerçekten oldukça iyi şekilde bilenmiş bir şekilde geldi. Çünkü daha önce yani Çin malı bir ürün satın aldığımda e, gerçekten o bıçağı düzgün bir hale getirmek için çok uğraştığım oldu zamanında. Bu kesinlikle herhangi bir şeye ihtiyacı yok neredeyse. Belki ufak bir dokunuş yapılabilir ama kilit mekanizması güzel, bıçak güzel. Ee, biraz zor açılıp kapanıyor şu anda, yeni olduğu için kaynaklanan bir durum. Ee, testere fena değil. Ee, bir Victorinox kadar, Victorinox testeresi kadar iyi çalışmıyor ama yine kilit mekanizması gayet sağlam. Ee, hatta biraz zorluyor bile işin açıkçası. Yine yeni olduğu için. Ama iş görür mü iş görür. Yani bu dıştaki iki ana e, aletten gayet memnunum. E, içte eğer tornavida kilitli olsaydı ve şu <laughs> e, bilyayı e, yuvaya takmayı düşünmüş olsalardı olay kökten çözülecekti. Yerini değiştirerek belki durum çözülebilir. Bu aletlerin hiçbirinin, bu taraftaki aletlerin hiçbirinin kilide ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum, tekrar söylüyorum. Şöyle bir genel kalitesinden de bahsedecek olursak işin açıkçası e, malzeme kalitesi oldukça iyi. Bu beni bayağı bir şaşırttı. Yani e, bu fiyat aralığında e, Çin'de üretilmiş bir üründen beklemediğim kadar e, iyi bir malzeme kalitesi var. Bu bir sıkıntı değil ama tasarım, fonksiyon ve kullanılabilirlik anlamında e, maalesef hani bu geldiği haliyle kullanmak zorunda kalırsam, e, bazı aklımdaki modifikasyonları yapamazsam çok da e, keyif alarak kullanacağımı düşünmüyorum işin açıkçası. Ama o modifikasyonları yapabilirsem eğer ki o zaman e, iş görür bir şekilde günlük kullanımda keyif alabilirim bu aletten.
Eğer daha önce bu aleti kullanmadıysanız lütfen videoyu izledikten sonra yorumlarda ne düşündüğünüzü paylaşın. Eğer hala hazırda kullandığınız bir şeyse lütfen tecrübenizi bizimle yorumlarda paylaşın. Ben dediğim gibi bunu kullanıp günlük hayatımda sonrasında bir detay videosu yine paylaşacağım sizinle. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.